Merhaba arkadaşlar. Sarımsak nasıl dikilir? Bugün size bundan bahsedeceğim. Bilmiş olduğunuz gibi sarımsak en doğal antibiyotik kaynağıdır. Her evde mutlaka bulunması gereken bir sebzedir. Bahçelerinize de dikmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Bu görmüş olduğunuz gibi iri baş sarımsak hasat etmenin püf noktası sarımsak dikerken dişlerin en iri olanları tercih etmenizdir. Bakın ben bu şekilde en iri dişleri ayıkladım. Dikim için bunları kullanacağım. Şimdi hemen dikime geçiyorum. Sarımsaklarımı dikmeden önce e, dikeceğim alanı güzel kazdım, toprağını havalandırdım. Üzerine hayvan gübresi döktüm ve eşit bir şekilde yayıyorum. Arkadaşlar bitkilere verdiğiniz gübrelerde muhakkak böyle solucanların olmasına dikkat edin. Bu solucanlar e, satılan gübrelerde tabii ki olmaz. E, sizin yaptığınız kompostlarda, e, büyükbaş hayvan gübrelerinde beklettiğiniz müddetçe bu solucanlar olacaktır. E, solucanlar toprakta delikler açarak bitki köklerinin havalanmasını sağlar. Hem de salgıladıkları salya sayesinde bitkiler beslenir ve gelişimi daha iyi olur. Bakın arkadaşlar, bunlar bizim için veli nimet. Evet, sarımsak dişlerimi dikmeye başladım. Özellikle e, dikim yaparken dikkat etmeniz gereken e, husus, e, bu yuvarlak kısmı aşağıda olması gerekiyor. Sivri kısmı yukarıda olması gerekiyor. Çünkü buradan kök salar, buradan da filiz verir arkadaşlar. Bakın bu şekilde elimle hafif bastırarak toprağın içine gömüyorum. E, sıra mesafesi bir parmak. Burası da bir karış olarak dikebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar dikim işlemini bitirdim. Üzerine çok azıcık bu şekilde toprakları örtüyorum. Son olarak odun külünü bu şekilde serpiştiriyorum. Hem toprağı sıcak tutup çimlenmeyi hızlandıracak hem de besin takviyesi olarak düşünebilirsiniz. Sarımsak hem yumru tüketebilen hem de yeşil yaprakları tüketilebilen eşi bulunmaz bir veli nimettir arkadaşlar. Bakın bu şekilde de yeşil halde yemeklerinize karıştırabilirsiniz.